Evet.
Merhabalar arkadaşlar. En son video nerede bitti bilmiyorum.
Gel şey yapalım.
Ama geldik yeniden. Arada Nether'a gittik, çok iyi şeyler oldu.
Bence ne yapalım biliyor musun? Nether portalından geçelim Ulaş. Nether portalının etrafına ev yapalım kocaman böyle.
Biz Mete'yle öyle yapmıştık.
Yani
Kocaman bir şey yapmıştık.
Güvenliği sağ Güvenliği sağlayalım orada.
Beyler bu ne harbi? Şey mi? Atanın yaptığı her şeyi boşa harcayalım abi mi dediniz?
Biz demedik kanka ama birileri demiş.
Yo za.
İki tane patlamış ya bir de yan yana.
Kanka ben yamamı havalı yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
yama yaptım.
<laughs> Elimdeki tek blok kullanıyorum kanka, al. Elimde tek güzel blok bu var.
Ona gerek var amına koyayım.
Bu ne amına koyayım?
Direkt doldur şunlar lan.
Kanka estetik duruyor, estetik duruyor, çok iyi.
<laughs> Evet, toprak koyuyorsun, toprak koysaydın kanka. Toprak koysaydın.
Estetik duruyor kanka, gayet iyi.
Direkt o cobblestone'unu kapat ya.
<laughs> Kanka bizim bir ev öyleydi biliyor musun? Eski evde cobblestone'la kapat ya yapmışlardı.
Oğlum Barış bütün duvarları cobblestone yapmıştı.
Bütün duvarlar cobblestone.
Kim?
4x4 hayatta kalma şeyi.
Kim?
Barış bütün duvarları cobblestone yapmıştı Barış.
Ulan sen, Onur sen hala Nether'da mısın?
Evet.
Yok kanka.
Oğlum sol üstü görmüyor musun? Tamamen yandı düştü. Sikildi. Bütün şeyler var ama.
<laughs> Ben gelirdim Nether'a da. Ölmek istemiyorum.
Oğlum düşünsene hala Nether'dan çıkmıyordun falan.
<laughs> Demir kazma yok bu sefer. İntihar mission'ına gidiyorum sürekli.
Ha.
<laughs> Her seferinde deniyorsun ya.
Chest'teki tüm itemleri alıyorsun değil mi kanka?
Hayır bir işe yaramıyor. Her türlü öldürüyorlar seni Onur. Niye yapıyorsun?
Demir kazma yok.
On
Oğlum itemlerime ulaşmak için.
Kanka daha boşu boşuna 3 tane demir harcayıp duruyorsun şey ya.
Başar Başar yukarı bak, Başar yukarı bak. Bak bak Nether'dan neler getirdim.
7 kanka şimdi. Yok 7 değil şu.
Çok iyi değil mi?
Kanka. Şey. Onur olmuyor zorlama olmuyor.
efsane oldu. Eksi 20 demir.
Onur yatak kırmak istiyor. Yatağı kırmak istiyorum kanka. Nasıl olacak bu iş? Oo ben şey oldum.
Oğlum bak ben dediğim gibi.
Onur yapma yeter artık Onur. <laughs> Yeter. Bağımlı dönüyor. Kumar bağımlılığı gibi oldu iyice.
Oğlum şunu yakın amına koyayım. Gitmeyin
Oğlum Onur'un şu an
Ben
şuraya lan.
üzücü olan şey Onur'un itemlerinin hala durması.
bir şey diyeceğim. Ulaş, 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 Ulaş. Nether portalını kırsam.
Onur'u biz keserim.
Nether portalını kırsam. Bir daha yaksam. Nether'da başka bir yer açılmayacak mı?
Hayır açılmayacak. Bir sen zekisin
Açılır mı aga?
Ama direkt kralım açmıyorum amına koyayım.
Başar. Beyler siz bunları nasıl yaptınız?
Bence başka yer açılır.
Beyler şu kırık şeyleri falan nasıl yaptınız? Kendiliğinden mi oldu
Bence
Oo bir tane daha kırdım.
bunlar?
Ben bir tane kırdım bu arada şeyden.
Beyler bunları nasıl yaptınız?
<laughs> Parkur şeyinden.
onlar yaptı.
Sen niye kırdın magma şeyinden?
Kanka bilmiyorum ben nasıl yapıldığını.
Ama kırdım da düşüyor.
Magma şeyini gitgide azaltıyorlar.
Kırdım da düşüyor beyler. Düşüyormuş. Drone ne yapıyorsun <laughs> sen diye devam. Maden yaptım amına koyayım oraya bak.
Hayır hayır. Şeyi kırıyordum. Portalı.
Düşüyormuş bu arada. Ya da belli bir süreliğine.
Portalı. Portalı nasıl kapatıyoruz?
Kapatmıyorsun kanka.
Su dökelim.
Oo.
İtemlerimi alayım geleceğim.
Beyler havalı taşları nasıl yaptınız?
Gelemeyeceksin.
Havalı taşları nasıl yaptınız?
Buluyorsun hata yapmıyorsun.
Ha tamam o zaman.
Başar ben dışarıdan kırayım mı? Sanırım bir tane obsidyen kırsak.
Aa bu videoda kendimi tanıtmayı unuttum. Ben Ata Suna. Yanımda Teoman Başar Aydın, Onur Gezbul ve Ulaş fucking Sinan Yıldırım var. Of.
Başar.
Oğlum Kaan bu videoyu izlerken çok eğlenecek.
Oğlum nedir videosunu ben de izleyeceğim.
<laughs> Kanka ben de oğlum benim gözümden ya şey olmuyor, çok etkili olmuyor.
Görmek istiyorum orayı tekrar yani.
Hatırlarsın ama.
Yok oğlum full beraberlik zaten. Başar. Başar.
Ben çiçeği ölene kadar tutmaya karar verdim.
Başar gel obsidiyeni kıralım. Portal otomatik kapansın.
Tamam.
Vursana şuna sen de.
Demirle kırılmıyor kanka.
Beyler elmas kazma Onur'da değil miydi?
Olsun oğlum. Önemli olan kırılması yani direkt.
Bir dakika.
Beyler elmas kazma.
Kırılmıyor işte. Evet, elmas kazma Onur'daydı galiba. Onur elmas kazma gitti mi? Doğru söyle.
Onur elmas kazma.
Kanka gitti demek şey olmaz. Doğru olmaz.
Etik olmaz.
Gitmedi kanka, bulacağım.
Kanka hala kaybolmadı item bu arada.
Bulacağım kanka, yerini biliyorum aklımda. Elmas kazma yapalım abi sana. Zaten kaynaklar amına koyayım şey oldu.
<laughs> Bol keseden amına koyayım.
<laughs> Harbi.
Aynen oğlum.
Beyler hayır ya, hayır hayır hayır.
Ya ev bozuldu ya.
Evin içinde boğulan ama evin içinde zombi var.
<laughs> Nasıl böyle bir şey oldu?
Evin dışında
Ağlayacağım ata ya.
Rage quit.
Onur ne yapıyorsun Onur?
Arkadaşlar Onur dili derlendi ve çıktı oyundan.
Şu
Şu an
Abi.
amına koyayım.
sinirlen.
Eşyalarımızı yok ediyor, sonra oyundan çıkıyor.
Harbiden orospu çocuğu 1000 tane demir harcadı çıktı.
<laughs> Harbi Onur.
Kendi eşyaları da gitti bu arada. Alalım oğlum o itemleri.
Yok mu bunu kapatmanın bir yolu yok mu bu illeti amına koyayım?
Onur gel oyuna beraber gidelim.
Bir dakika ben şey yapacağım.
Harbiden oğlum kapayın oğlum.
TNT yapacağım.
Şerit çek amına koyayım. Sarı yünden sol alttan sağ üstte çarpı yap oraya.
TNT yapacağım. TNT yapacağım.
Dur bak.
TNT yapacağım.
Benim hakkında çok iyi bir fikir var Başar.
Bir dakika ben hemen TNT yapıp geliyorum. Oha full şey set zombi var.
Başar Nether portalına bak.
Ne yaptın? Ben orada değilim.
Yapılması gerekeni yaptım amına koyayım. Var ya bir tane obsidyen koyalım. Elmas kazma da yok zaten.
Değil mi zaten gitti. Bir dakika ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Beyler bu tarafa çok bir şey inşa etmeyin henüz. Bir daha inşa etmek zorunda kalacaksınız zaten.
Beyler gitti, ne yapacağız?
Onur gelsen öne geri.
Sonra bir daha toplanırız. Güçleniriz, bir daha gideriz.
Beyler Enderman geldi. Bakmayın sakın bakmayın beyler yoksa <laughs>
<laughs>
Ben saldırıyordum bugünün başında. Sakın bakma. Başar, Başar toplama zırh giyiyor.
öyle oğlum Başar fakir kaldı amına koyayım.
50 altınım vardı bu. 50 altınım vardı.
Salak.
50 altınım.
Garibanın yüzü güler mi amına koyayım?
Harbiden amına koyayım.
Ya oğlum uyuyalım oğlum.
Uyumayalım.
Sakın bakmayın.
Sakın bakmayın aksi takdirde.
Aksi takdirde. Beyler ben bu arada itemlerimi geri alma çabasındayken 5 tane veya 6 tane demir kazma gitti.
6 stack demir, 3 stack diamond. Uyuyun. Uyuyun beyler Başar uyuyun.
Beyler bence uyumayın, kalkın 2 dakika benim yanıma gelin bir. Ata neye çalıştırıyor bilmiyorum ama.
Aşırı.
Oğlum
<laughs> Of.
Hayır hayır. Nether'a gitti.
dur ben görmek istiyorum.
Ne mı gitti?
Geri gelemiyorum değil mi? Dur amına koyayım.
Geri
Dışarıdan portal yıkılmış.
Yapma yapma yapma.
Umarım gitmez.
gitti.
Oo gitti lan.
Gitti. Kazandım. Kazandık. Kazandık.
Obsidyen kırılmıştım.
Beyler, <laughs> beyler şey burada bloklar falan vardı. Bu dizayn için aldınız. Bunları tamir edersiniz. Ben de sadece portalı kapalı ediyorum.
Ne tamiri oğlum. Buraya sarı bir yünden çekici de şeridi amına koyayım böyle.
Sarı siyah.
Girilmez.
Olay yeri olacak.
Bir tane magma bloğu kalmış bu arada. Beyler tamir edin burayı, tamir edin.
Yapıyorum lan.
Tamir edin harbiden, duydunuz mu?
Şey son item düşmüyor ki.
Duydunuz mu?
Hayır. <laughs> Cidden ben duymadım onu.
Tamir edin, tamir. Yani eskisi gibi şekilde olsun. Yine gireceğiz oradan illaki. Bir 10 yıl sonra falan ama. Beyler şurada komşu bir köy var. Ben onların yanına yaşamaya gidiyorum.
Bu ne oğlum? Gene demir almış amına koyayım.
Oğlum lan şu çocuğu.
Onun
Benim uykum geldi. Sağlıklı düşünür mü? İtemler de gitti zaten. Ne yapıyorsun?
Kıpırdama lan. Kıpırdama.
Sen istiyorsun. Aha çiçeğim.
Senin ellerin niye öyle duruyor? Oğlum dört. Şuna bakar mısın? Şuna gel bak, şuna gel bak. Bu mümkün mü? Bunun amacı sonsuz su kaynağı olması değil miydi? Niye böyle? Ha, yerin altına doğru kazmış çünkü bir salak.
Ben
Evet abi bir salak. Bir salak harbiden. Ulan şuraya canlı yakalayalım orası büyük. Hadi.
Katniss atacağım kanka.
Lan tarlada zıpladı.
Bizim
Tarlada zıpladı. İyi ki vurdun kanka. Tarlada zıpladı.
çok iyi. Her şeyi yap ama o tarlaya zarar verme lan. Havuçlar var ya.
Havuçlar olmasa bitmiştik. Bir şey diyeyim mi? Bayağı havuç kaynağım var benim.
Ata.
Şimdi.
Ata burada mı? Ha.
Yani o bir süre önce öyle.
Aa beyler, beyler ben bayağı uzun süredir konuşuyorum.
Evet ben dedim ya ata yok diye bir süre.
Kendimi mutlamışım.
Hı.
Onur'un elleri niye öyle duruyor? Onur elinde bazuka mı var senin?
Çarpmıştı mı?
<laughs> Onur'un elleri niye öyle?
Ama kötü. Dur abi.
Şimdi bak şu amına koyayım.
Oğlum. Burada çakmak çakmak var ya.
Onur şey. Otomatik sefalete dönüşmüş Onur.
Elleri böyle kalmış. Harbiden Onur böyle kalmış nedir sonra ne yapıyor bu ya? Hain yapıyor.
Sabit kaldı lan.
Çok sıkıldım.
Beyler üst kata yatak odası yapacağım ama spawn point yüzünden şey yapamıyorum.
Minecraft 7 final.
Dur ya buraya da. Lan spawn point'te zaten evimiz.
Hazır öldü.
Beyler redstone var mı?
Şaka mısın?
Redstone var mı? Çok güzel bir fikrim var.
Var çok var çok var. Neden?
Nerede? Verir misin bana? Redstone blok yapacağım.
Maden chest'inde.
Onur, Onur, Onur.
Bu tür şeyler maden chest'inde zaten.
Maden chest'imiz mi var Başar?
Onur senin o Kaan bir dünya açmıştı ya. Hani onda redstone'larla bir şey yapmıştın.
Madenin önünde var hatta.
Onun için ne gerek? Onu yapman için.
Ne yaptım Redstone'larla?
Böyle hayvan gibi alev atıyordu amına koyayım.
Kanka Redstone kısmı değil şey kısmı.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Portalı niye tamir etmiyorsunuz? Onu portalı tamir et lan.
Al game moda. Arkadaşlar, arkadaşlar OBS'te bir sıkıntı oluştu.
Gitmeyeceğiz bu arada. <laughs>
Başar bunlar yetmeyecek büyük ihtimalle.
Orospu çocuğu 3.64'lük falan vardı orada.
Kanka yetmiyor.
Çıkacağız amına koyayım şöyle burada. Katil oyun Minecraft.
Bölüm 7 final.
Onur intihar amına koyayım.
Hayır oğlum direkt bölüm 2'yi final olarak koy arkadaşlar, buradan sonra bıraktık ya.
Hayır. Direkt bu bölümü koy ikinci olarak.
<laughs> Harbiden.
Oo.
Arkadaşlar biz video dışı biraz şey yaptık biraz böyle.
Hayır oğlum. Şimdi her gün bir tane olsa bak. Her gün bir tane olsa bu.
Yapma lan.
Çok sıkı.
Ne oluyor oğlum? MCSG.
<laughs> Harbi.
PvP dönüyor şu an amına koyayım.
Evet, son nokta. Huawei intro.
<laughs>
Huawei intro song.
<laughs> Huawei.
Onur PvP döndürüyor şu an.
O Moşe Tokyo Ghoul skinli olan Huawei miydi?
Solar Flare'di galiba.
Solar Flare.
Onur yapma ya. Onur vallahi alma bak. Vallahi alma. Onur ya.
Beyler bir dakika, bir bana vurmasanız da ben bir şeye bakacağım.
Onur, Onur demir kılıç yapıyor. Onur sana geliyorlar.
Onur dur bir dur. Game Mode 1 çalışıyor Onur.
Onur bu demir kılıçla geldi. Onur dikkat et Ulaş.
Ne yapıyorsun?
Ulaş dikkat et. Altın kılıçla geldi.
Orospu çocuğu.
Oğlum evde demir de kalmadı bu
Oha.
Uzak dur oğlum.
arada.
Orospunun evladı, orospunun evladı altın kılıç yapacağım demiş.
Amına koyayım her şeyi tüketiyor, her şeyi.
64'lük altın külçesini almış yanına.
Çı. Ya Onur, Allah için sal.
Çok sıkıldım.
Çok sıkıldım, sizi keseyim beni.
Onur şey oldu. Onur'u karanlık ele geçirdi. Darth Maul oldu Onur abi.
Vallahi ben de sıkıldım. Onur gelsene kanka.
Onur mal oldu amına koyayım.
Nedir, o nedir çocuğun üzerinde kötü bir etki bıraktı.
Harbi ya.
Salak gibi atası anlasın bunları.
Nasıl oluyor kanka?
Yok oğlum ya. Bırakıp gidiyorum.
Umarım Game Mode 1 çalışıyordur ya.
Beyler hala merak ediyorsanız diye söylüyorum. Ata bu ne orospunun evladı, bu ne bu ne?
Ya hileler bu seviyede etkin değil. Of.
Kanka <laughs> bütün odayı kırmızı şey yapacağım.
Ata nerede? Ben Ata'ya TNT götürüyorum. Lan orospu çocuğu gel buraya.
Onur herkes tecrübelendi yani.
Hayır.
Ne yapıyorsun? Camları yok. Boşuna koy. Oğlum salak bu çocuklar ya. Topla lan bunları.
<laughs> Başar ağla abisi. Bunlar tuzak kanka. <laughs> Yürüyeme diye bunlar. Abi Başar Salan'ın eline TNT vermişimdir.
Ne oluyor lan? Onur Yüzü.
Gel içeri bir gel bak ne var burada. Onur bu redstone blokların üzerine TNT koyayım mı?
Versene TNT'yi, bir şey yapacağım.
Hayır evi patlatma. Ya da neyse patlat ya. Of.
Koyayım ya.
Beyler patlatma evi ya.
Patlatmıyorum bunu.
Şu evin haline bak.
Bu ev, bu şeyin önünde cam koyan orospu çocuğu.
Bak kanka bekliyorum bak. Başar başar.
Atası yaptıramıyor. Kayıyor sürekli.
Amcıyım ben amcı. Diğer erkekler yalancı.
Hayır.
Hayır, ne yapıyorsun?
Ya.
Ne yapıyorsun?
Bak.
Başar kanka seni kesebilir miyim ya? Çok sinir oldum.
Camlar ne oğlum ya?
Bir şey diyeceğim. Bu kadar güçlü patlatacağını, bu kadar güçlü
Dengesiz herif seni.
Oğlum
Kundaklıyorum evden.
patlatacağını.
çok çok çok.
Of. Kanka kesmiyorum
Hayır oğlum bir daha tamam.
Desert Eagle.
da.
Ata sen yaparsın tekrar kanka.
Kanka bak tek bir vizyon var. Yeni vizyonum.
Ha.
Kırılan her yere bir bloktan koyuyorum. Çok havalı.
Hayır tamir et. Düzgün tamir et. Düzgün tamir et.
Hayır, hayır, hayır. Çok havalı bu blok. Bu bloktan koyacağım her yere.
Ata yakarım lütfen. Düzgün tamir et.
Kanka çok güzel. Bence çok daha iyi gözüküyor.
Lan ne alaka lan?
Abi azıcık estetik anlayışın varsa bunu beğenirsin. Bitmiştir.
Ata ben bu arada bu kadar güçlü patladığını bilmiyordum bu şeyin.
Ben hani o kadar etki etmez diyordum. Bayağı ön kapımız yok artık.
Kanka ön taraf zaten şey oldu ya.
Abi kapı kullanan kaldı mı?
Bekle dur, kapıda yapacağım.
Aleve vereceğim evi, yemin ediyorum.
Ulaş içeride bıraksana.
Sikeceğim.
Ne yapıyorsun gerizekalı?
Yapma yapma. Oğlum Başar bak. Şu an kaybetmemizin tek sebebi sensin ha bak. Hiç her şey çok iyi gidiyordu.
Yok ama anlaşıldı.
Yo.
Yanlış söylüyorum.
Ya Onur şey yaptı da.
Bak orada biri var. Bak 2 dakika bekle orada biri orada.
Beyler
Elmas
benim demir kapım çok iyi.
10 kere daha
Lan. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Anlayan anladı abi. İyi takipçiler şu an anladı abi. Abi iyi takipçiler çoktan şirketini açtı.
Ben bakayım
Davacı.
Osmanlı stili.
Kanka kaldırırım ya.
Kaldır bu.
Bunu kaldırırım oğlum. Bunu kaldırırım.
Bu çok kötü bu arada buna. Bir şey diyeceğim.
Bunu hemen kaldıracağım bak.
Düşünsene rastgele bir Minecraft videosuna giriyorsun rastgele bir çocuğun TC'sini oynuyorsun.
Harbi.
Aynen. Amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Böyle 9000 diye şey mi varmış X80'e?
Gelecek amına koyayım. Suudi Arabistan'dan 1 milyar dolarlık harcama. Oğlum ne diyorum ben? Çıkıyorum oyundan.
Dayanamadı değil mi?
Abi herkesin yok oluşu çok iyi ya. Yavaş yavaş harcandık gibi. Biz Başar'la yine şeye devam ama yani ne kadar salyalıysak
Hasar gördüm lan.
Ya bu
artık. Hmm. Kanka madene in sen. Ben evi tamamlıyorum.
Ben hikaye atıyorum yıkım sahasına.
Ben de uyuyorum.
At kanka istediğini at.
Ne yapıyorsun?
İntihar ediyorum.
Hiç önemli değil.
Adam ruh toprağıyla evi tamir etmiş şaka gibi.
Ruh toprağıyla değil o. Başar.
Demir blok.
Başar. Yaptım işte bir şeyler. Çok da güzel duruyor bence.
Kanka ben de yatıp uyuyorum ya.
O zaman bu gecelik bu kadar mı abi? Ha yok. Öyle yatıp uyuyorsun. Bu arada bu gecelik bu kadar ya.
Böyle.
Bu videoda ne kadarsa ne kadar.
Gecelik bu kadar olmaz.
Ben şu salak şeyi silmekle uğraşacağım. Bip sesi koymakla.
Oğlum ne pipsisi kalsın ya, sanki isteyecek.
Kanka bir başkaları izleyecek ama.
İzlesin ya.
Arkadaşlar bir de detaylı söylediniz ya.
<laughs> Evet.
Her şeyle ismi falan.
Her şeyle. Neyse. Bay bay.
Oğlum önceki videoda şey var.